Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı, şöyle genel bir açılım yapmak istiyorum sizinle. Küsler barışıyor mu? Yeni aşk var mı? Süre gelen ilişkilerde kavuşma, uzun süreli birliktelik, evliliğe gidiyor mu? Yeni iş başlangıçları, yeni atılımlar, işte yükselme var mı parasal enerjinizde? Eğitim, sağlıkla ilgili gelişmeler neler? Bu bir genel açılımdır. Lütfen bu videoyu mesaj olarak algılayın. Bakalım. Şimdi biraz belki ilişkinizde kendinizi geri çekmişsiniz. Bir şeyler eksik, yarım geliyor, küsler. Bekleme dönemindesiniz ama bir barışma olacak aranızda. Sorunlarınız çözülecek, emeklerinizin boşa gittiğini hissetmeyin. Üzüldüğünüz o günler geride kalacak. Barışmalar var, kutlamalar var. İletişim kartımız gelmiş diyebilirim. Süregelen ilişkilerde yükseliş var. Efendim güneşli günler gelecek, bir kararlar alınıp uygulanacak ciddi olarak. Para enerjinizde yükselme var, düşünceleriniz var parayla ilgili. Belki planlar var, hanede bereket açılmış, bir şey alabilirsiniz, borcunuz bitebilir, elinize bir para geçebilir efendim, arka arkaya gelen paralar var, yolunuz aydınlanmış. Sağlık olarak da belki birkaç zamandır ruhsal çöküş, endişe, kaygı, panik durumunda olabilirsiniz. Ama bakın bazı hayatınızdaki sorunların çözülmesiyle yeni başlangıçlar, yeni gelişmelerle bunlar da geride kalıyor. Eğitim, sağlıkla ilgili de güzel gelişmeler var. Bakın bir yolumuz var. Beklediğiniz haber gelecek efendim. Güzel gelişmeler var. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz yorumlara aldık kabul ettik yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.